Merhabalar arkadaşlar, ben Arayan. Bugün sizle beraber basket maçı yapacağız. Basketbol. Kardeşim yanımda ama gitti. Evet, gerçek göster.
Evet, babayla yapacaksın ya, babayla.
Kaleci. He.
Evet, yirmide biter maç yapıyoruz arkadaşlar Ali Alp'le beraber.
Yirmi, yirmi mi?
Topu bırak, o topumuz o.
Ah.
Şimdi basket atan devam eder, atamazsan karşı karşıda e, karşı oyuncuya geçer.
Ah. Arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlar ben bu oyunda çok iyiyim.
Hayır, ben daha iyiyim. Evet, atamadı.
Aa! <laughs> Ya!
Evet. Sıra bende.
Arkadaşlar.
bir sıfır öndeyim. Atan devam ediyor. Atan devam ediyor Ali Alp.
Ya!
Atan devam ediyor.
İnşallah atamazlar baba.
Şu e, şeyi de kaldıralım burada. Ali Nazra.
Ya.
Ali Nazra.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Gel hadi yenelim abi. Gel kızım.
Ya!
iki sıfır. Gel. Kaçırana kadar. Kaçırana kadar.
Ya.
Kaçırana kadar.
Aa.
Ah kaçtı.
Sıra bende.
Top Ali Nazra gel baskete kızım. Gel.
Ya iki top yok.
Tamam. iki top yok.
Arkadaşlar iki top yok. <laughs> Tam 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 tam.
Gel kızım gel gel gel. Gel hadi basket oynamaya.
Evet arkadaşlar, devam ediyor. <laughs> Tam tamam.
Evet, evet. Ali Alp hala iki sıfır baba önde.
<laughs>
Bu sefer, bu sefer ben kaptım topu arkadaşlar ve üç sıfır yaptım.
Arkadaşlar.
üç sıfır Ali Nazra da hatta olmadı.
Arkadaşlar.
üç sıfır, aa üç bir oldu şimdi.
Arkadaşlar.
üç bir.
Hayır. Hayır.
üç bir Ali Alp önde.
Arkadaşlar. Ya iki top yok.
Tamam, ben seninle oynuyorum. Ali Nazra üç bir.
Arkadaşlar.
Evet, Ali Nazra da atsın bir tane. At kızım. At. At bebeğim.
Ya hayır, ben saymıyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, devam ediyor.
üç iki Ali Alp öne geçti. Evet, üç iki.
Üç iki.
üç üç, üç üç. Aman Allah'ım. Yeniliyor muyuz? Ne oluyor? dört üç. Ali Alp üst üste atıyor. Ve Ali Nazra da atacak şimdi. beş üç. beş üç Ali Alp önde.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben yeneceğim. Beni tutun herkes. Herkes beni tutun.
Herkes at, at, at potaya.
Arkadaşlar biz kazanacağız.
At.
Altı üç.
altı üç mü oldu? Ne, ne zaman oldu o kadar?
Evet. Ah, oldu işte.
Evet, tamam hadi.
Evet arkadaşlar.
Aa yedi üç.
Yedi üç. Yedi üç.
Ama bebeğim atmıyorsun ki oraya.
Sekiz üç.
E nedir hep atıp duruyorsun hala? Biz atmayacağız mı?
Sekiz üç arkadaşlar.
sekiz üç arkadaşlar.
Dokuz üç.
Aman Allah'ım yenileceğiz galiba.
Arkadaşlar dokuz üç.
At bakayım, at kızım, at potaya. Ali Nazra atsana.
Ya atamadım.
Ama dokuz üç. Aha, kapamadık topu. Topu kapamadık Ali Nazra.
On üç.
ona üç, ona üç. Ali Alp önde.
On ve üç. On bir, on bir, on bir üç.
on bir üç. on bir üç.
Hadi on bir ve üç.
on bir.
On iki, on iki, on iki.
on iki üç. Ali Nazra abin çok kötü yeniyor bizi. on üç üç. On üç üç.
On üç ve üç arkadaşlar.
on üç üç.
Bu arada abone olmayı, bildirimleri
Ee, tamam, daha yakından atma yok. Biraz uzaktan at. Hep yendin beni. on dört üç.
bildirimleri açmayı, zil tuşuna basmayı, yorum yazmayı unutmayın.
on beş üç.
On beş üç arkadaşlar.
on beş üç arkadaşlar.
Ve on altı üç.
on altı üç. Biraz da biz atalım. Nedir yani? At.
On altı üç arkadaşlar.
At. At. Atsana kız.
On yedi üç.
Ali Nazra neden atmıyorsun? Yenildim bu arada senin yüzünden.
On sekiz üç.
Aa, ver, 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 ver.
Arkadaşlar on sekiz üç.
on sekiz üç.
On dokuz üç.
on dokuz üç.
Ve
Çok kötü yenildik. Evet.
arkadaşlar ve
Aha. Top bize geçti Ali Nazra.
ve arkadaşlar yirmi.
Yok, olmadı. Basket değil. Evet. Evet, top bize geçti. Kaç? on dokuz dört.
On dokuz dört.
Ah, ah kaçırdık, kaçırdık. on dokuz beş. Dur, Ali Alp dur.
On dokuz beş.
Bas. Hayır babacığım, atan devam ediyor. Öyle konuştuk. At.
Ama atamamıştın az önce.
Aa, tamam ama kaptım topu. Sen de kapacaksın.
On dokuz üç.
on dokuz altı.
On dokuz altı.
Ve ver.
Hayır.
Hayır. Bas, atan devam ediyor. O sayılmaz.
Yirmi.
Hayır, sayılmaz.
Hayır.
Ben kaçıracağım ki ancak o zaman şey yapabilirsin.
Ya arkadaşlar.
on dokuz yedi.
On dokuz yedi.
Ah, kaçtı ama yakaladım.
Ya sıra bende. Arkadaşlar.
on dokuz sekiz. on dokuz sekiz. on dokuz sekiz.
On dokuz sekiz.
on dokuz sekiz.
Yirmi.
Hayır, sayılmaz, ben attım.
Ya ama.
Ama ben kaçırırsam sen kapıp atabilirsin.
Ama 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 kaçırmıştım.
Tamam. Hadi kaçırırsam tamam, şimdi sen de Alert bak.
Ama ben taktım kaçırdım.
Bak. Kimse mızıkçı çocukları sevmez değil mi arkadaşlar?
Anne, anne taştı, taşıyordu mu baba?
Kimse mızıkçı çocukları sevmez. Ka- bak. Bak bir daha konuşalım. Bak atamayınca kaçınca kapıp alabilirsin. Sıra sana geçer. Ama ben atınca bende sıra. Tamam, şu anda sende sıra. Kaç oldu? on dokuz sekiz mi?
Evet.
Evet.
yirmi.
yirmi. Arkadaşlar ben kazandım, beni tutuyordunuz.
Evet, Ali Alp kazandı. Şimdi birkaç basket de Ali Nazra atsın sevgili arkadaşlar. Wow, ne kadar güzel attı. Al birkaç tane de sen at.
Arkadaşlar otuzda bitirelim. otuzda bitirelim baba.
otuzda bitmez.
Bitir.
Birkaç baskette Ali Nazra atıyor. Ondan sonra bu videomuzu burada bitiriyoruz.
Baba. Baba.
Başka videoda otuzda bitiririz.
Baba. Baba. Biraz. Ya baba otuz üç, otuz dört, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz.
Evet. Hadi Ali Nazra at da bitirelim videomuzu.
Otuzda bitirseydik ya.
Evet. Evet, bir başka basket maçında görüşürüz sevgili gençler.
Ya dur dur dur.
Sevgili arkadaşlar.
Ama tekrardan abone olmayı, zil tuşuna basmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.